BAĞLAÇ ve EDAT'LARLA cümle kurma derslerinde 4. bölümde yeniden birlikteyiz. Bu bölümde sizler için zaten 3. bölümden 4. bölüme geçerken mutlaka bir bağlantı oluyor arkadaşlar. Orada 3. bölümümüzde sebep sonuç bağlaçlarını işlemiştik. Yani kendilerinden sonra isim aldıklarından dolayı edat grubunda değerlendiriyorduk onları. 3. bölümdekileri. Burada da tabii tahmin edeceğiniz gibi edat değil bağlaç konumunda olanlar, yani kendinden sonra cümle alanlar grubunda değerlendirdiğimiz sebep sonuç bağlaçlarını burada hep birlikte değerlendireceğiz. Artık ne kadar varsa arkadaşlar, hangi anlamlara geliyorsa bunları hep birlikte değerlendireceğiz burada. Şimdi bunlar ilk olarak cümle alacaklar. Bunu bilelim. Kendilerinden sonra cümle alırlar ama işte iki cümleli bir seri oluşturduğun zaman cümlenin en başında yer alır ya da işte iki cümlenin arasında işte cümle ortasında yer alır. Mutlaka kendilerinden sonra cümle alıyorlar arkadaşlar. Peki bunlar neler? Because, as, since, seeing as, seeing that, on the grounds that, in as much as, now that, in that, bunlar sebep sonuç bağlaçlar olarak genel itibariyle gruplandırılmaktadır. Bunlar tabii ki farklı farklı anlamlara gelmektedirler. Bunların da anlamlarını zaten hepsiyle birlikte cümle kurarak sizlere anlatacağım arkadaşlar. Genel anlamda bunların anlamı neler dediğiniz zaman çünkü anlamında sıklıkla kullanılmaktadır. Den dolayı, nın yüzünden, dığı için, madem ki, dığına göre, bakımından anlamlarında kullanılmaktadırlar. Tabi yakın anlamlıdır. Birbirlerinin yerine kullanılabiliyorlar arkadaşlar. Ama özdeşleşen anlamları var. Sizlere işte o özdeşleşen anlamlarını burada vermeye çalışacağım. Burada hepsiyle birlikte birer tane cümle yapacağız. Örnek cümle. Burada toplamda 9 tane bağlacımız var. Bunları hep birlikte şimdi daha detaylı inceleyelim arkadaşlar. Burada because bağlacından hemen başlayalım bakalım. Because bağlacı çünkü, den dolayı, nın yüzünden, dığı için anlamlarında genel itibariyle kullanılmaktadır. İki cümle arasında kullanmak isterseniz de işte ilk cümleyi verirsiniz, sebebini verirsiniz o cümlenin. Daha sonra çünkü dersiniz, because'u kullanırsınız, ikinci cümleyi sonuç anlamında kullanırsınız. Yani iki cümle arasındaki sebep sonuç bağlantısını vermek için bu bağlaçlarımız zaten kullanılmaktadır. Örneğimize bakalım. Deneyim zor bir öğretmendir. Çünkü önce testi sonra da dersi verir. Burada virgül var, ardından çünkü demiş. Bunu hemen kırmızıya boyuyorum. Burada because'u kullanacağım. Onun öncesinde tabii ki kullanmak için ilk cümleyi yazmak gerekiyor. Deneyim zor bir öğretmendir. Hemen yazalım. Deneyim anlamında experience'ı kullanalım.
Experience. To be fiille kullanacağız. Zor bir öğretmendir diyor burada. Herhangi bir hareketli fiil yok. Bunu is'le verdim tekil olduğu için. Zor bir öğretmendir. A hard teacher. Teacher. Virgülü koydum. Hayır, virgülsüz yapalım arkadaşlar. Türkçe'de böyle virgül koyabilirsiniz ama işte bu tür bağlaçları iki cümle arasında kullandığınız zaman özellikle virgülsüz kullanmamaya bu şekilde özen gösterin arkadaşlar. Yani because diyorum burada. Çünkü artık burada şu ikinci cümleye bir bağlantılı olmuş oluyor. Yani arada bir köprü görevi görüyor sadece. Bunu iki cümleyi aslında birleştiriyor. Tek bir cümle haline getirir gibi oluyor. O yüzden de bunu herhangi bir noktalama işaretiyle yapmıyoruz arkadaşlar. Because diyoruz. Önce testi sonra da dersi verir. Ne? O. Yani it öznesini burada koydum hemen. Because it verir diyeceğiz. Give fiilini kullanalım. Gives olsun. Bu simple present tense yaptım. Şimdi önce testi verir diyor. Bakın. Önce testi verir. Tamam, test verecekmiş önce. Önce anlamında first'ı kullanalım. Burada şurada da yapabiliriz first'ı. Şurada da başlangıçta da yapabiliriz. Daha sonra işte nesneden sonra da yapabiliriz. Üç farklı sizlere burada ifade gösterdim yani. Orada zarf konumunda kullanırsak first zarfını herhangi bir konumda orada getirebilirsiniz. Ben burada nesneden sonra yazacağım. Gives test. The test first. İlkin testi verir. Sonra da dersi verir diyeceğiz. Verir zaten yüklem ortaktı burada. Tekrardan buraya gives yazmama gerek yok. Aynı şekilde şimdi ikinciyi yazıyorum. Sonra da ders diyeceğim burada. Sonra anlamında tabi later'ı kullanabilirsiniz. İşte daha sonra after'ı kullanabilirsiniz. Afterwards'ı kullanabilirsiniz. Next'i kullanabilirsiniz. Bunlar tercih edilebilir. Yine zarf konumunda getireceğiz. The lesson, şöyle virgül koyalım. The lesson afterwards'ı kullanalım. Afterwards dedim. Noktayı koydum. Sonra anlamında da afterwards'ı kullandım. Sonra da dersi verir anlamında evet kullanmış olduk. Because'u burada çünkü anlamında kullandık arkadaşlar. Burada görebilirsiniz bunu. Evet, devam edelim bakalım. As'e geçtim. Yine because gibi aynı anlamda kullanılmaktadır. Tabi as'in çok farklı anlamı var ama bu anlamda da rahatlıkla kullanılabiliyor ve sıklıkla da tercih ediliyor zaten. Arzu asla tamamen tatmin edilmediği için acıya neden olur. Burada da dığı için anlamında, bakın dığı için anlamında as'i kullanacağım. As'i kullanacağımdan dolayı bu anlamda şimdi as'le birlikte başlayacağım. Bunu yapacağım. Daha sonra virgül koyacağım. İkinci cümleyi yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yapıyorum. Arzu tatmin edilemez diyeceğim.
Bakın edilebilir, edilebilir, edilemez. Edilebilir dediğim zaman bunu can modalıyla verebilirsiniz. Ebilmek, abilmek anlamında. Olumsuz yaptığınız zaman can't olur bu da. Burada asla anlamında never'la kullanacağımdan dolayı can never diyeceğim yani. Never zaten cümleyi gramatik açıdan yapısal olarak size olumlu gibi gösterir ama anlamsal olarak tabii ki olumsuz yapacaktır o cümleyi. Bu cümle de zaten olumsuz. Arzuyla başlıyorum burada. Hemen yazmaya. Arzu, desire. Desire hem arzu etmek, istemek, talep etmek anlamında fiil olarak kullanılır. Hem de isim olarak da arzu anlamında, talep, istek anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Tabii ki burada unuttuğumuz ne var? As bağlacı. Çünkü bir cümlede BAĞLAÇ varsa mutlaka bağlaçla başlayınız. As desire. Şimdi aynı söylediğim gibi can modalını koyuyorum. Can asla anlamında modal'dan sonra bir zarf getirecekseniz mutlaka getirin. Can never şeklinde arkadaşlar. Bir sıklık zarfıdır zaten never. Can never. Bundan sonra never'dan sonra mutlaka bir yüklem getirmeniz gerekiyor. Tatmin edilmek. Şimdi bu passive voice olacak. Tatmin etmektir normalde bu fiil. İşte gratify ya da satisfy'ı kullanabilirsiniz. Ancak burada bilmeniz gereken ifade passive voice ifade, edilgen ifade, tatmin edilmek dediği için modal'larla birlikte passive'i nasıl yapıyoruz? Modal artı be artı fiilin üçüncü hali. Be'yi de yazdım. Anladınız değil mi? Modal artı be artı fiilin üçüncü hali. Fiil ne? Tatmin etmek fiili. Satisfy, gratify. Bakın. Satisfy, gratify, tatmin etmek, memnun etmek anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Satisfied dersem bu şekilde ed takısını eklemiş olurum. Düzenli fiil zaten. Şu kaldı. Şu kaldı. Bakın tamamen anlamında yine bir zarf kaldı. Bunu da nerede getirebiliriz? Bunu da şurada. Fiilden sonra. Hani normalde sizlere anlatıyorum ya işte yüklemle işte özne ve yüklem arasında gelebilirdi diyorum. Burada modal var. Modal'ı kullanırsanız modal'dan sonra işte fiil getirirseniz eğer fiille burada yardımcı fiille fiil arasında o zarfı da getirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu fiilden sonra da rahatlıkla getirebilirsiniz bunu. Yani tamamen anlamında thoroughly'yi kullanabilirsiniz. Completely'yi kullanabilirsiniz. Completely kullanalım. Completely. Evet. Completely şöyle doğrudur. Completely satisfied dedim. Virgülü koydum.
Acıya neden olur diyeceğim. Acı anlamında suffer, suffer'dan türeyen ing'li ek suffering olur. Acı anlamında kullanılır. Acı, keder, üzüntü, gam anlamlarında. Burada özne olarak da it'i koyuyorum hemen. Acıya neden olur. Neden olmak anlamında cause'u kullanalım. Cause, bu da ne olur? Causes olur, değil mi? Causes suffering. Suffering şeklinde. Noktayı da koymuş olurum. Umuyorum ki anlamışsınızdır bu cümleyi de. As'i burada. İşte bu anlamda dığı için anlamında kullandım. Neden de virgül koyduğumu buradan anlayabilirsiniz. Cümlenin başında kullandım. Cümle koptu. Koptu. Virgülü koydum. İkinci cümleye geçtim. Since yine aynı anlamda kullanılmaktadır. Planları keşfedilmiş olduğundan dolayı kızgınlardı. Burada da den dolayı anlamında kullanacağız. Kendilerinden sonra yine cümle alacaklar tabii ki. Şimdi neyle başlayalım burada? Since ile başlayalım. Yine burayı yazalım ilk olarak. Tamam mı arkadaşlar? Den dolayı anlamında since ile başlattım bunu. Since planları keşfedilmiş olduğundan dolayı onların planları keşfedilmiş dediği için discover fiilini kullanalım burada. O da passive voice gelsin yine. Normalde o fiil keşfetmek fiilidir. Keşfedilmek dediği için passive voice'a dönmüştür. Edilgen ifade yapacağız yine. Simple past tense'in passive voice'unu yapalım? Hayır. Mişli geçmiş yapalım arkadaşlar burada. Yani past perfect tense yapalım. Daha öncesinde olmuş bir eylem gibi düşünelim bunu. Tamam. Şimdi öznemiz ne? Onların planları. Artık kurduk. Şimdi yazma zamanı. Their plans. Özne konumda yer aldı. Passive voice'un öznesi. Past perfect tense'te passive voice yapmak için ilk olarak had'i koyarsınız. Zaten bu klasik yardımcı fiilimizdir. Buna been eklersiniz ve fiilin üçüncü halini yazarsınız. Fiil ne? Keşfetmek, discover. Discovered olur bu da. Tamam mı arkadaşlar? Keşfedilmiş olduğundan dolayı dedim ben şu ana kadar. Planları keşfedilmiş olduğundan dolayı virgülü koydum. Kızgınlardı. Yine özne they olacak burada. They. Kızgın anlamında angry kullanalım. They were angry. Angry. Doğrudur. Since'i bu anlamda kullandım. Tabi bir de şu var, değil mi? Since'i bir de zaman ifadesi olarak kullandığımız zaman, hani edat olarak kullandığımız zaman işte orada den beri, dan beri anlamlarında kullanabiliyordu. O tense'de işte genellikle present perfect tense'te onu kullanabiliyorduk. Eylemin başlangıç tarihini veriyordu orada, değil mi arkadaşlar? Mesela since 1990 dediğim zaman 1990'dan beri şeklinde, 1990'dan bu yana şeklinde orada çevirebiliyorduk tabii ki.
Onu da karıştırmayınız. Seeing as genellikle dığına göre olarak çevrilmektedir. Ha, because gibi kullanımları yok mudur? Vardır tabii ki. Ama kalıplaşmış ifade olarak işte dığına göre anlamında seeing as ya da bunun that'li hali seeing that kullanılabilir aynı anlamda arkadaşlar. Onu belirteyim. Şimdi örnek cümlede daha rahat anlayabilirsiniz. Yeterince paran olduğuna göre, dığına göre bizi ne zaman yemek yemeye götüreceksin? Burada bakın dığına göre, şurada mı? Evet. Dığına göre, dine göre, duğuna göre burada görebilirsiniz. Seeing as ya da seeing that yapılarını, bağlaçlarını kullanabilirsiniz. O zaman hemen bundan başlıyorum yazmaya. Bir yazalım bakalım, özneyi yükleme ayırabiliriz hemen. Seeing as dedim. Yeterince paran olduğuna göre. Yani diyorum ki senin yeterince paran var. Simple present tense ile verelim bunu da. Seeing as you have, senin var. Sen sahipsin yeterince para. Enough. Yeterince anlamında kullanalım. Yeterli anlamında kullanalım. Enough money. Yeterince paran olduğuna göre virgül, virgül. Bizi ne zaman yemek yemeye götüreceksin? Ecek acak anlamında will future kullanalım burada. Ne zaman götüreceksin dediği için soru yapıyoruz ve ne zaman anlamında when, WH soru kalıbında burada kullanalım. Evet. When'i koydum. Will future kullanacaksan bundan sonra yardımcı fiil olarak tabii ki will'i hemen getirmeniz gerekiyor. When will ardından özne getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sen değil mi? When will you şeklinde. Bundan sonra da yüklem getirirsiniz. Sıra sorularda bu şekilde oluyor. Zaten işte will future'da değil diğer bütün tense'lerde de klasik dizilim bu şekildedir zaten. Yardımcı fiil gelir, ardından özne gelir, ardından da yüklem gelir. Götürmek. Türkçe cümlenin sonuna baktığınız zaman yüklemi görürsünüz arkadaşlar. Götürmek anlamında take'i kullanalım. Take kimi? Bizi. Nesne de yazdım. Take us. Nereye? Nereye? Bakın yemek yemeye. Evet, yemek yemeye. To eat dersem bunda to infinitive ile verirsem soru işaretini koyarım. Evet. Noktalanmış oldu. Seeing as'i burada kullandım. Burada seeing that'i de kullanabilirdiniz. Dığına göre anlamında aynı şu örnekte olduğu gibi. Seeing that'i de burada kullanalım. Dedektifler bütün olayı bildiğine göre, dığına göre artık mahkeme tarihi belirlenebilir. Yani aslında sebep sonuçtan hiçbir zaman çıkmıyor. İki cümle arasındaki sebebi ve sonucu vermek için bu bağlaçları kullanıyoruz. Kalıplaşmış, kendine özgü birkaç çevirisi de vardır tabii ki arkadaşlar. Onların kendine has karakteristik özellikleri o bağlaçların. Dığına göre anlamında burada hemen başlatalım bunu. Olur.
Burada çizeyim bakın altını sizin için. Dığına göre, diğine göre aslında burada. Burada. Seeing that'i kullanacağım. Öncelikle bağlaçla başlıyorsunuz. Seeing that diyorsunuz. Özne yazıyorsunuz hemen. Dedektifler bütün olayı bildi. Bildiğine göre bu present halde yazılmış bir ifade. Yani bilir anlamında kullanacağız. Biliyor anlamında kullanacağız. Simple present tense ile yapalım. Dedektifler özne, bilmek, yüklem. Neyi? Bütün olayda nesne. Evet, analiz edildi. Şimdi yazma vakti. The detectives, detectives, dedektifler anlamında kullandım. Bilmek anlamında know fiilini kullandım. Know dedim. Neyi biliyor? Bütün olayı. Bütün anlamında whole'u kullanalım. The whole, the whole. Olay anlamında incident, case bunlar kullanılabilir. Incident'ı kullanalım. Virgülü koydum. Artık, artık anlamında from now on'u kullanalım. Cümlenin sonunda zarf olarak. Artık mahkeme tarihi belirlenebilir. Bakın belirlenebilir. Passive voice hatırlayın yine unutmayınız. Belirlemektir normalde bu fiil. Bunu determine ile vereceğim. Ama belirlenebilir dediği için passive voice'a dönüyor edilgen ifade ve ebilir abilir anlamında da can modalıyla bunu vereceğim. Yine analizimizi yaptık. Artık yazma zamanı. Özne konumdaki ifade mahkeme tarihi. The court date dersem mahkeme tarihini böyle verebilirim. Can modalını hemen yazdım. Modal artı passive voice nasıl yapılıyor? Can artı be artı fiilin üçüncü hali. Fiil ne? Belirlemek fiili determined olur bu da. Dediğim gibi düzenli fiil determine burada ed takısı aldı. Sadece artık anlamında zarf kaldı. Bunu da cümlenin sonunda from now on şeklinde verebilirsiniz. Seeing that'i kullandım burada. Bu dığına göre anlamında arkadaşlar. Devam ediyoruz. On the grounds that birkaç tane kaldı zaten. On the grounds that gerekçesiyle anlamında kullanabiliyoruz. Bakalım cümlede nasıl bir gerekçeymiş bu. 3 kişi yasaklı bölgeye girdikleri gerekçesiyle tutuklandı. Şu gerekçesiyle ifadesini zaten çoğu yerde görürsünüz. Özellikle haber kanallarında görebilirsiniz arkadaşlar. Gerekçesiyle anlamında. Çünkü işte resmi kanallarda daha çok kullanıldığı için işte sebep sonuç ilişkisi bazen yer alabildiği için bu yapı daha çok kullanılmaktadır. On the grounds that bu anlamda onu belirteyim.
Şimdi nereden başlayalım? Hep burada bağlaçla başladık. Bu sefer de sondan devam edelim. Yani virgülsüz yazacağız bu sefer. On the grounds that'i iki cümle arasında atalım. İlk olarak ana cümleyi yazalım. 3 kişi tutuklandı diyeceğim. Tutuklamaktır normalde bu fiil. Arrest fiilini kullanacağım. Ama tutuklandı dediği için passive voice'e dönmüş. Yine burada bir passive voice yapacağız. Bunu da simple past tense passive ile yapalım. Was were artı fiilin üçüncü hali. Kural bu şekilde işliyor. O zaman 3 kişi diyorum. Three people. Çoğul olduğu için yardımcı fiil were geldi. Were artı fiilin üçüncü hali gelecek. Fiil ne? Arrest fiili. Tutuklamak anlamındadır. Arrested dersem tutuklandı derim arkadaşlar. Şimdilik ana cümle yazılmış oldu. Şimdi bağlaçlı cümleye geldim. Virgül var mı? Yok. Çünkü bağlaç iki cümle arasında ise virgül kullanmıyoruz. On the grounds that dedim. Şimdi şunu diyeceğim bundan sonra. Yine simple past tense kullanacağım. Onlar yasaklı bölgeye girdiler. Tamam mı arkadaşlar? On the grounds that they, girmek anlamında enter'ı kullanalım. Entered the neye? Yasaklı bölge. Yasaklı banned'i kullanalım. Banned area bölge anlamında. Bu cümlede bu şekilde çevrilmiş oldu. Nerede kullandık? On the grounds that iki cümle arasında kullandık. Yani şu cümleye bağladık bunu. Ama tabii iki cümle arasında yer aldığı için herhangi bir noktalama işareti koymuyoruz. Tüm bir cümleyi burada bütünleştirmiş oluyoruz. In as much as aynı seeing that, seeing as hatırlıyorsunuz. Dığına göre anlamında in as much as de çevrilmektedir. Yine kendinden sonra cümle alıyor. Ve dığı oranda anlamında da farklı bir anlamda çevrilmektedir. Ama tabii seeing as, seeing that gibi daha çok çevrilmektedir. Dığına göre anlamında. Kütüphanenin tasarımı hazırlandığına göre yarın inşaat işleri başlatılabilir. Şurada yine passive voice gördüm. Bu bölüm çok güzel olmuş. Sürekli passive voice karşımıza çıkıyor. Passive voice'u da bu şekilde tekrar etmiş oluyorsunuz. Dığına göre işaretledim burada. Burada. Neyle başlayalım arkadaşlar? In as much as'le başlayalım mı? Hemen yazıyorum. In as much as. Başlattım. Özne yüklem hemen. Kütüphanenin tasarımı hazırlandı. Yine passive voice. Aşağıdaki de passive voice. İki passive voice yan yana gelmiş. Normalde bu fiil hazırlamak fiilidir. Prepare'i kullanacağım ama hazırlandı diyeceğim arkadaşlar. Bunu da present perfect tense ile verelim. Yakın geçmiş zaman, yani have, has artı fiilin üçüncü hali. Hazırlandı dediği için passive voice yapacağım. Have, has artı been artı fiilin üçüncü hali de pasif halidir.
Özne kütüphanenin tasarımı. Analizi yaptık. Şimdi yazma zamanı. Kütüphanenin tasarımı, tasarım design olsun. Kütüphanenin library, zaten bunu biliyoruz. O zaman ters yazalım. Of'la verelim bunu. The design of the library. Library, kütüphanenin tasarımı özne konumda yer aldı. Şimdi bu tekil ifade olduğu için has aldı. Yardımcı fiil olarak passive voice'a dönder hemen, been koy ve fiilin üçüncü halini koy. Fiilimiz ne? Hazırlamak fiili. Prepare. Bu da düzenli fiil olduğu için ed takısı aldı. Prepared şeklinde bunu yapmış olduk. Tamam, bu cümle noktalanmış oldu. Bunu şimdi virgülle ayırıyorsunuz. İkinci cümleye geçiyorsunuz. Yarın inşaat işleri başlatılabilir. Ebilir anlamında can modalını kullanacağım. Ve yine başlatılabilir dediği için normalde bu fiil başlatmak fiilidir. Başlatılabilir dediği için pasife dönmüştür. Yine can artı be artı başlatmak fiilinin üçüncü hali. Özne ne? İnşaat işleri. İnşaat, construction, building, bunları verebilirsiniz. Construction, İnşaat işleri, works diyelim buna. Works, inşaat işleri, çoğul oldu bu. Modallarda çoğul, tekil çok fark etmiyor arkadaşlar. Zaten hepsinde can modalı alıyor. Can, be koydum. Artı fiilin üçüncü hali başlatmak, begin ya da start'ı kullanabilirsiniz. Started oldu. Düzenli fiil olduğu için ed takısı geldi. Started. Sadece şu kaldı. Yarın anlamında zaman ifadesi tomorrow. Tomorrow noktayı koydum. Yarın inşaat işleri başlatılabilir. In as much as şurada. In as much as, evet. Devam edelim bakalım. Now that ve in that kaldı arkadaşlar. Bunlar da çok önemlidir aslında. Yani çoğu arkadaşımızla karıştırdığı iki tane bağlaçtır aslında. İşte cümle ortasında mı kullanılır sadece? İşte virgüllü kullanılır mı? Böyle soru işaretleri çok. Bunu burada aşalım. Now that aynı because gibi kullanılabilir. Hem cümle başında hem iki cümle arasında kullanılabilir. Bu now that de genellikle madem ki anlamında çevrilmektedir. Aynı in that gibi. In that de öyle çevrilebiliyordu. Madem ki şunu şunu yaptık, işte şöyle yapalım gibi düşünebilirsiniz. Örneğe bakalım. Madem ki hepimiz küresel dünyanın bir parçasıyız, herkes komşu olabilir. Madem ki anlamında. Now that'i kullanalım. Cümle başında kullanalım. Now that'i yazdım.
Now that. Hepimiz, we are all diyoruz değil mi? Hepimiz küresel dünyanın bir parçasıyız. Parça anlamında part'ı kullanalım. Burada dünyanın dediği için onu da of'la verelim. Part of şeklinde. Nasıl mı yapıyoruz? Hadi yapalım. Biz parçasıyız. Now that we are, herhangi bir hareketli fiil yok. To be fiilini kullandım. We are all dersem hepimiz anlamında kullanmış olursunuz. We are all part şeklinde kullanırsanız parçasıyız anlamında. Hepimiz parçasıyız anlamında kullanırsınız. Part of zaten bir yapıdır. Bunu bu şekilde kullanırsınız. Dünyanın parçası anlamında arkadaşlar. Bu şekilde kullanırsınız. Of the ama küresel dünya, global world. Global world şeklinde. Virgülü koyarsınız. İkinci cümleye geçelim. Herkes komşu olabilir. Burada. Everyone ya da everybody, everyone, ebilmek, bilmek anlamında can modalını verdim yine. Everyone can be olmak anlamında kullandım. Olabilir. Neighbors. Neighbors. Komşu olabilir şeklinde. Now that'in madem ki anlamında çevirmiş olduk. Son olarak in that kaldı arkadaşlar. Aynı because gibi den dolayı anlamında çeviriyoruz. Ve bakımından anlamında ya da işte madem ki anlamlarında çevirebiliyoruz. Şuna dikkat edin. In that'in özelliği, gramatik açıdan özelliği sadece iki cümle arasında kullanılabiliyor. Yani böyle bir özelliği var. Tamam mı arkadaşlar? Ve virgülsüz bir şekilde kullanılıyor. Hani normalde biz bir bağlacı, sebep sonuç bağlacını iki cümle arasında işte kullandığımız zaman kendinden önce virgül, virgül alıyordu. Gösterdim sizlere bu bölümde. Ama in that almıyor. Virgülsüz komple bir cümle gibi gözüküyor. Den dolayı bakımından anlamlarında çevrilebiliyor. Burada da bakımından anlamında bir örnek hazırladım sizler için. Bu gezi planı, bu gezi alanı insanların yürüyüş yapabilmesi bakımından son derece önemlidir. Burada bakımından anlamında, mesi bakımından aslında değil mi? Mesi bakımından, ması bakımından gibi. Evet, iki cümle arasında geleceğinden dolayı ilk olarak in that'siz cümleden başlamam gerekiyor. O da ne? Bu gezi alanı son derece önemlidir. Bu. In that'li cümlede şu insanlarla başlayan cümle. Öncelikle şunu yazalım. Bu gezi alanı son derece önemlidir. Gezi alanı sightseeing area olarak verelim bunu. Bu anlamda da this'le verelim. This Sightseeing gezi, manzara, işte manzara gezisi gibi. İşte o tür ifadelerde kullanabilirsiniz. Area alanı anlamda kullandım. To be fiil kullan son derece önemli de. Is son derece anlamında very kullanalım. Çok son derece anlamında. Important son derece önemlidir. Şimdi in that'i yaz diyor. Yazdım. In that'ten sonra şöyle bir cümle kullan diyor. Bu gezi alanı insanlar yürüyüş yapabilir anlamında kullanacağız. Hayır, bu gezi alanıyla alakası yok. İnsanlar yürüyüş yapabilir şeklinde kullanacağız. In that people ebilir abilir anlamında can moduyla verdim. Can yürüyüş yapmak anlamında have a walk ya da take a walk'u kullanabiliriz. Have a walk'u kullanalım. Have a walk şeklinde noktayı koymuş oluruz. In that'li cümle bu cümle. Bakın. İnsanların yürüyüş yapabilmesi bakımından bu gezi alanı oldukça önemlidir. Son derece önemlidir şeklinde kullandık. Evet, den dolayı anlamında da tabii ki çevrilebilirdi arkadaşlar. Farklı cümlelerde yapılabilirdi. Evet, dördüncü bölümünde sonuna geldik. Burada sebep sonuç bağlaçlarının cümle alanlar grubunda değerlendirdik. Beşinci bölümde yine sürprizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.